Evet. Yine bir başka on altı mücadelesi Fatih Karagümrük'le Çaykur Rizespor karşı karşıya gelecek. Fatih Karagümrük cephesiyle başlayalım. Volkan Demirel bir şeyler yapmaya çalışıyor ama ne yapmaya çalışıyor ben e, henüz anlayabilmiş değilim. İşte son maç özelinde konuşuyorum. Elinde beğenirsin beğenmezsin bir Salih Dursun varken e, stoperde bile bir el bombası olan Lukasen'i sağ tarafta e, sağ bek olarak başlatıyor. E, yine Salibur'u forvet başlatıyor. Gol kralı Pesic'i yedekte başlatıyor. Bunun arka planında neler var bilmiyoruz. Karamoh gibi bir oyuncuyu e, oynatmak yerine e, formsuz uzun bir sakatlıktan çıkma Borini'yi tercih ediyor gibi. Zaten Ahmet Musa Afrika Uluslar Kupası'nda. E, zaten Caner Erkin de cezalı bu arada. Onu da belirteyim. Yani uzun lafın kısası, hani az önce giriş cümlesinde belirttiğim için bu açıklamaları yaptım. Yani Volkan Demirel ne yapmaya çalışıyor? Ee, Pesic'i oynatmamakta. Diğerlerini geçtim yani. Hani Lukasen'i geçtim. Karamoh'u geçtim. Onları hepsini geçtim. Pesic neden yok? Neden yedek başlar? Onu da anlamış değilim. Ee, dört bir dört bir Farioli'nin sistemi buydu. Volkan Demirel'in tek e, değişikliği o oldu. dört üç üçe döndürdü takımı. Evet, elinde futbolcular var. dört üç üç sistemi de olabilir. Ee, özellikle Bertolacci gittikten sonra ister istemez dört üç üçe e, döndü. E, buna da e, kabulüm. Ama Pesic olmazsa e, bu takım benim gözümde sıfır. Sebebini de sezon başından beri anlattım. Bu takım tamamen Pesic üzerine kurulmuş bir takım. Yani Pesic'i ileride oynatırsın. Farioli en azından öyle yapıyordu. Yani bütün futbolcular Pesic'i arardı. Pesic de kendince ceza sahası içerisinde yer değiştirmeler, işte golü koklayabileceği noktalara gitmeler vesaire gibi böyle e, futbol aklını kullanarak bir şekilde gol ya da gollerle buluşup bugün de e, gol krallığı zirvesinde ilk sıraya bu şekilde yerleşmişti. Pesic'i kullanırsa şayet Volkan Demirel, herhalde bu sefer Pesic'le başlar diye düşünüyorum. Bilemiyorum. Pesic'i kullanırsa ben Çaykur Rizespor karşısında favori en azından yenilmeyeceğini düşünüyorum. Ve favori de olabilir büyük bir ihtimalle. Ee, <clears throat> Rize Spor takımını çok fazla beğenmiyorum. Eldeki mevcut kadroyla Hamza Hamzaoğlu biraz takımı ayağa kaldırdı. Bakmayın Beşiktaş'ta iki iki berabere kalmasına. Hani böyle futbol melekleri derler ya, ne kadar inanırsınız. Tamamen Rize'nin tarafındaydı. yedi iki sekiz iki ikilik bitecek. Beşiktaş'la yine bitecek bir maç. iki iki bitti. Ee, Yani iki gol atan Boyan Palo'yu bile beğenmedim. Düşünün yani. Hani ben dediğim gibi skora bakmam, skor yorumculuğu yapmam, spor yorumculuğu yaparım. Gol atmayan adamı göklere çıkartırım. E, ama üç gol atan adamı da beğenmedim derim, açık söyleyeyim. Gol atmak dediğin şey e, saniyelik bir şey yani. Bu tamamen senin şansınla alakalı. E, ama mesela Emirhan gol attığı için söylemiyorum. Müthiş bir futbol ortaya koydu Beşiktaş o maça dönmek gerekirse. Her neyse, çok fazla konuyu dağıtmayayım. Karagümrük Çaykur Rizespor maçında e, yarım uzak duracağım bir mücadele. Bunun gerekçelerini de video başında anlattım. E, bir takım belirsizlikler ve Volkan Demirel'in, evet sistemi belli ama sistem üzerindeki oyuncularındaki o belirsizlikler beni korkutuyor. Eğer başlayacağına inanıyorsanız Pesic'i ya da Karamo hangisini başlatır bilemiyorum. Ee, bakarsınız Salibur'u başlatabilir, onu da bilemiyorum. Ee, bu ismi öne, önerebilirim ve yine e, Caner Erkin olmadığı için e, ve Volkan Demirel'in farklı bir maceraya giremeyeceğini düşündüğüm için sol taraftan da sizlere e, Balkovic'i önerebilirim. Çaykur Rizespor gol bulabilir mi? Bulabilir. Mutlaka bulacaktır. Öyle düşünüyorum. E, Boyan Palo'dan ziyade de Umar Aminu ismini sizlere Çaykur Rizespor cephesinde önerebilirim.